Ben Hasan Dursun. 15 Temmuz darbe tiyatrosu sonrasında tüm anayasal hakları yok sayılarak soykırıma tabi tutulmuş binlerce hukukçudan birisiyim. Mağdur hukukçular olarak bizler tarihsel süreç içerisinde Türkiye'de yargının nasıl bir anlayışla hareket ettiğini, geçirdiği hastalıklı evrimselleşme sürecini, yaşanan toplumsal krizlerin öncesinde ve sonrasındaki mesuliyetini farkındayız. Özellikle son zamanlarda muhalif toplum kesimine karşı yargının ve yargı mensuplarının nasıl araçsallaştırıldığını, yargının doğrudan bu suçların nasıl faili haline geldiğini de birebir tecrübe ettik ve bunun bilgisine sahibiz. Yani bizler bu sürecin hem tanığı ve hem de mağdur olduk maalesef. Bu anlamda Türkiye'de yaşanan hukuksuzlukların duyurulması, önlenmesi ve bunlara karşı çözüm önerilerinin geliştirilmesi noktasında hatırı sayılır bir bilgi birikimine ve tecrübeye sahibiz. Sahip olduğumuz bu birikim ve tecrübenin bizlere tarihsel bir misyon yüklediğinin de bilincindeyiz. Bu süreçte yaşadıklarımız bizleri daha da bilinçlendirdi. Zihnimizdeki sayısız sınırları yıkmamıza ve duvarları aşarak hukuk ve adalet duygusuna erişmemize vesile oldu. Temel hak ve özgürlüklerin kurumsallaşması, savunulması ve kullanılmasının önündeki engellerin kaldırılması mücadelesine mağdur ayrımı yapmaksızın katkı sunmak amacıyla bizler bir araya geldik ve sınırı aşan hukukçular hareketini başlatmaya karar verdik. Bünyemizde daha öncesinde akademisyen, hakim, avukat veya savcı olarak görev yapmış, Türkiye'de veya yurt dışında yaşayan gönüllü meslektaşlarımız var. Hepimizin ortak noktası meslek hayatımız boyunca hukuk uygulamak, adaleti tesis etmek konusunda önümüze konan sınırları aşmak noktasında gösterdiğimiz mücadeledir. Mağduriyetimizin temelinde de bir kısmını aştığımız, bir kısmını aşındırdığımız sınırlar yatmaktadır. Çoğumuz yıktığımız ve aşındırdığımız bu sınırlar nedeniyle bedel ödedik ve ödemeye devam ediyoruz. Hak ve özgürlüklerin savunulması anlamında bedel ödemenin bizim için bir şeref ve gurur vesilesi olduğunu söylemem gerekiyor. Hepinizi bu harekete katkı sunmaya ve destek vermeye çağırıyorum. Teşekkürler.